Dün aldığımız şeyler şunlar, yani göstereyim. Şu. Ondan şöyle yaptım bitene kadar. Şimdi onları birleştireceğiz. Çok güzel olacak. Şimdi ben bunu da yapayım. Oldu. Şöyle. Dur. Şöyle kredi kartıyla yapacağım. Arkadaşlar ben şimdi bunu yapıp geliyorum. Dakika. Şimdi yapıyorum. Düzelteceğim. Şimdi şöyle. Tutmadı. Bayağı bir bozuldu ya. Ben şimdi bunları birleştiriyorum arkadaşlar. Siz görmediniz ama. Arkadaşlar az önce gösterdiğim gibi kare kare birleşmedi. O yüzden ben şimdi böyle yapacağım. Az önce gösterdiğim gibi birleşmedi. Denedim. Hatta sizlerle. Ben değişik bir şekilde yapacağım. Şöyle upuzun oluyor. Bir tane daha var burada. Ben bundan iyice çok güzel şeyler yapmayı öğreneyim. Şöyle şu kadar, benim boyum kadar. Hayır yok. Yere değiyor birazcık. Şöyle bir yuvarlak yapın aldıysanız. Şöyle yere koyun yuvarlakla. Ondan sonra birleştirin. Şöyle iki katman oldu. Ondan sonra şöyle yaptık bir kere daha. Şöyle zincirli kolye gibi oldu. Ondan sonra birleştiriyoruz yine aşağıyla. Yanlarda bir tane böyle boşluk kalabilir.